İnsanlar olarak hayatlarımızı bekleyerek geçiriyoruz. Okulu bitirmeyi bekliyoruz, hayalimizdeki işi bulmayı bekliyoruz, her şeyin mükemmel şekilde yerine oturacağı o anı bekliyoruz. Çünkü o zaman gerçekten yaşamaya başlayacağımızı düşünüyoruz. Değil mi? Ancak harekete geçmek acı vericidir. Bu yüzden kendimize sürekli yarın yaparım diyoruz. Erken kalkmayı erteliyoruz, sporu atlıyoruz, işte gereken çabayı göstermiyoruz. Aslında aklımızın bir köşesinde bunun yanlış olduğunu biliyoruz. Ama niyeyse her seferinde bir bahane buluyoruz. Kendimizi bugünün önemli olmadığına inandırmışız. Çünkü bizim için gerçek çaba yarın başlayacak. Ama ikimiz de biliyoruz. O yarın asla gelmeyecek. Yarın uyandığında bir şeyler ters gidecek. Dikkatini dağıtacak bir şey olacak ve tam yirmi dört saat sonra yine aynı şeyi söylüyor olacaksın. Yarın yaparım. Bu videoyu izleyen çoğunuz hayatının sonuna yarın diyerek ulaşacak. Etrafına bir bak. Çevrendeki herkes bir şeyler yapacağını söylüyor ama değişen bir şey var mı? Zamanın tükeniyor ve sen bunun farkındasın. Şu anki şekilde yaşamaya devam edersen bir şeylerin düzelmeyeceğini çok iyi biliyorsun. Ancak bu gerçeği kabullenmek zor. Bu yüzden konfor alanımızı korumak için kendimizi kandırıyoruz. Birkaç yıl sonra fark edeceksin ki bu süre boyunca hiçbir şey yapmamış ama yine de her şeyi yapmak üzere olduğuna kendini inandırmışsın. Herkes yeni başlangıçlar yapmayı ister. Ama asıl mesele istemek değil, eyleme geçmek. Ama çoğu insan tam da bu noktada takılı kalır. Şu anda tam da senin bulunduğun yerde. Elbette işlerin iyi gitmesini istiyorsun. Ama küçük bir şey bile yolunda gitmediğinde vazgeçiyorsun. İşte bu yüzden kendine sürekli belki bir gün diyorsun. Çünkü her şeyin mükemmel olmasını istiyorsun. Sen başarısız olmaktan korkuyorsun. Ancak anlaman gereken şey şu. Başarısızlık aslında başarının ta kendisidir. Şöyle düşün. Önünde hem başarısızlıklar hem de başarılar var. Tek fark, tek bir başarı için binlerce başarısızlık olması. Senin işin bu başarısızlıklardan ders çıkarıp hızla ilerlemek. Bunu ne kadar çabuk anlarsan işler o kadar çabuk yoluna girer. Ne kadar hızlı başarısız olursan o kadar hızlı kazanırsın. Şimdi önünde iki seçenek var. Birinci seçenek, bugün hemen başlarsın. Önündeki bir yıl boyunca işlerin planladığın gibi gitmeyeceğini kabul ederek. Her sabah o gün hatalar yapacağını bilerek uyanırsın. Ama yine de tam odaklanarak ve elinden gelenin en iyisini yaparak devam edersin. Bir yıl sonra geriye baktığında bir yıllık deneyimin ve muhtemelen birkaç başarın olacak. Ya da ikinci seçeneği seçersin. Beklemeye devam edersin. Kendine bahane üstüne bahane bulup yapman gerekenleri yakında yapacağını söylersin. Bir yıl sonra izleyenlerin yüzde doksanı şu anda bulunduğun noktayla tamamen aynı yerde olacak. Bu videoyu kapatacak, muhtemelen unutacak ve kendini oyalamaya devam edecek. Ama tam olarak sen neyi bekliyorsun? Ve nihayetinde bu zaten senin karar vermen gereken durum. Şimdi bir seçim yap ve kararını ver.